Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz demeyeceğim tabii ki. Burayı keseceğim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle de girmeyelim ama değil mi Mustafa?
Evet arkadaşlar.
Programa hoş geldiniz. Bugün size anlatmak istediğim ürünlerden bir tanesi, biliyorsunuz ben aslında ürün anlatıcısı değilim. Benim anlatmayı sevdiğim şeyler e, uzmanı olduğumuz, ilgilendiğimiz ve bilgi sahibi olduğumuz ürünleri e, veya herhangi şeyleri anlatmak. Bugün deneyimlediğim, uzun zamandır deneyimlediğim ve keyif aldığım bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Apple'ın AirPods Pro kulaklığı. Şöyle de göreceğiniz gibi bir kutusu var. Bu sakın ola yanlış anlaşılmasın bir kutu açılış videosu değil. Sizin için test ettiğimiz bir kulaklık videosu değil. Bunu arkadaşlar çekmek istedim çünkü gerçekten çok kaliteli bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Ve size bunun detaylarını anlatacağım. Bunu Apple'ın sitesinden girerek işte detayları nelermiş diye bir araştırma yapmadım. Başka videoları izleyerek işte şu özelliğini muhakkak söylemeliyim, aa bak bu özelliği de mi varmış gibi durumlara girmedim. Tamamıyla kendi deneyimlediğim performansını, müzik keyfini, onları size anlatacağım. Kendi deneyimlerime dayanarak anlatacağım. İsterseniz başlayalım mı? Ama istemezseniz videomuzu hemen anlatmaya başlayalım hızlı hızlı. Arkadaşlar öncelikle ben müzik dinlemeyi çok seven birisiyim ve müziği genellikle olabildiğince yüksek seste dinliyorum. Diyeceksiniz ki bu kulağına zarar vermiyor mu? Evet, veriyor olabilir fakat yüksek sesle dinlemek bana daha başka bir haz veriyor. Yüksek sesle müzik dinlemenin benim için belki özendirici tarafı şu olabilir. Bütün enstrümanların o akustik seslerini duyabilmek, her enstrümanın tınılarını hissedebilmek için olabilir. Burada da AirPods Pro'yu anlatacağım. Gerçekten bugüne kadar taktığım en iyi kulaklıklardan bir tanesiydi. Daha önce tabii ki çok profesyonel kulaklıklarla müzik dinlediğim oldu. Fakat AirPods Pro benim bu zamana kadar hem sahip olduğum hem de kullandığım en kaliteli kulaklıklardan bir tanesi. Neden mi diyeceksiniz? Hemen anlatmaya başlayayım. Şöyle bir kılıfı var öncelikle. Bu kılıfının içinde tutuyorum. Bu kılıfı sayesinde çizilmeyi olabildiğince minimuma düşürmeyi ve Olabildiğince kaybetmemeyi amaçlıyorum. Tabii biraz da titiz birisi olduğum için böyle kullanmayı seviyorum. Kulaklığın şöyle bir kutusu var. Bunların ikinci nesili üstten açılıyordu. Bunu yan çevrilmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir tasarımı var. Gayet küçük ama ağırlığından da denir ya, kalitesi anlaşılıyor. Gerçekten o kaliteyi size hissettiriyor. Zaten tartışmaya gerek yok Apple'ın kalitesini. Şöyle açtığımızda da ürün içeride bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi bunda birkaç özelliği söyleyerek başlayalım. O özellikler ne, onun hakkında bilgi verelim. Sonra e, kulakta nasıl duruyor onu göstereceğim. Bu kulaklığın en büyük özelliklerinden bir tanesi noise cancelling denilen, yani e, ses engelleyici, ses önleme modu gibi bir modu var. Tabii bu mod gerçekten iyi planlanmış, iyi tasarlanmış. Öyle üzerinden e, basitçe geçebileceğimiz bir şey değil. Şimdi kulaklığın küçük pedleri var arkadaşlar. üç farklı boyda bu pedler gelecek size. Şöyle göstereceğim. Şu ucuna taktığımız pedler bunlar. Bunlar küçük, orta ve büyük olarak geliyor. İstediğinizi seçiyorsunuz. Tabii telefonunuza tanıttıktan sonra bunu bir e, ses testi var. O ses testine giriyorsunuz ve kulağınıza kulaklıkları takıp teste başla diyorsunuz. Hemen kulaklığın şu dışındaki hava kanalları sayesinde hava buradan içeri kulağınıza aktarılıyor ve içerideki hava dışarı aktarılıyor. Özel bir çipi var. Onun sayesinde bu yapılıyor. Sizin kulağınıza uygun olup olmadığına karar veriyor. Eğer uygunsa evet bu pedleri kullanabilirsiniz diyor. Eğer uygun değilse farklı bir ped kullanmanızı size öneriyor. Çok basit bir şekilde de çıkarıyorsunuz. Çok basit diyorum ama ben ilk de bayağı uğraştım çıkarmak için. Acaba yırtar mıyım, koparacak mıyım diye. Şöyle tutup sıkıca çekin. Elinize hemen çıt diye gelecek zaten. Ondan sonra yeni petleri de tık diye oturtturabilirsiniz. E, bu kulaklığı kulağınıza taktınız. Testini yaptınız. Sonrasında müzik deneyimine başlayacaksınız. Onun için öncelikle hemen şurada çok hafif dokunduğunuzda kulak memesini sıktıracak kadar bastığınız zaman direkt kulağınızda hemen istediğiniz fonksiyonu kullanıyorsunuz. Evet, şimdi kulaklıkları kulağıma takacağım. Ama takmadan önce şunu söyleyeyim. Şu kulak içi olayı bazı kulaklara olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Bu kulaklardan bir tanesi benim, kardeşimin, annemin ve babamın kulağı. Hatta kulağına uymayan arkadaşlarımız da var. Taktığımız zaman şöyle ilginç bir şekilde dik duruyor ve yavaş yavaş aşağı düşüp çıkıp gidiyor.
O yüzden ben eski iPhone kulaklıklarını çok seviyordum. Bu e, iPhone'un kablolu kulaklıklarından bir tanesi. Bu kulaklıklar benim kulağıma çok uygun. Bunu alırken endişe ettim. Şöyle takıyorum kulaklığı. Önce kulak içi kısmını kulağımızın içine oturtturuyoruz. Sonra dışarıdan şöyle bastırıp iyice yerleştiriyorum. Tam bir şekilde oturmuş oluyor. Bunu da aynı şekilde önce iç kısmını, sonra dış kısmını. Evet. Şu an transparan modda. Ben buna basılı tuttuğumda evet, noise cancelling moduna geçiyor. Sanki kulağınıza böyle bir basınç uygulanıyormuş gibi, bunun gibi bir basınç değişikliği hissediyorsunuz. Kulaklarınız tıkanıyor. Karşınızdaki insan konuşurken onun sesi çok az duyulmaya başlıyor. Hele ki müzik ve benzeri şeyler dinliyorsanız, video izliyorsanız zaten karşınızdaki duyma ihtimaliniz neredeyse yok. Tek tıkladığımız zaman noise cancelling özelliğine geçiyor. Tekrar tıklayıp basılı tuttuğumuzda transparan moduna geçiyor. Transparanda dış sesleri duyabiliyorsunuz. Noise cancelling de olabildiğince dış sesleri engelliyor. Fakat dış seslerin engellenmesi kötü olabilir mi? Yani dışarıda giderken, trafikte yürürken dış sesleri engellemek acaba kornaları duymamıza engel olabilir mi? Hayır arkadaşlar. Bunlar belli frekansın üzerinde sesler olduğu için onları duymama gibi bir ihtimaliniz yok. Fakat noise cancelling'in şu özelliği gerçekten beni çok mutlu etti. Bunu ilk kullandığımda gerçekten şaşırdım ve heyecanlandım bu deneyimi yaşarken. Yağmurlu bir günde dışarı çıktım. Çarşıya giderken kulaklıklarımı taktım ve transparan modda müzik dinlemeye başladım. Arabalar geçerken yerdeki ıslaklık, o hışırtı sesi olabildiğince geliyor. Sızıyor dışarıdan. Noise cancelling özelliğini açtığınızda bu sesler yüzde doksan beş oranında azaldı ve müzikteki o tınıları, enstrümanların seslerini hepsini daha iyi duyabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Müzik dinlemesini çok sevenler için kesinlikle tavsiye edebileceğim bir özellik. Fakat beni müzik dinlemekten de daha etkileyen bir şey varsa o da telefon konuşması oldu. Çok kalabalık bir ortamda telefon çaldığı zaman telefonu açarsınız. Apple telefonlarda bir özellik var. Dışarıdaki sesi kesiyor ve sizi olabildiğince karşınızdaki kişiyle konuşmaya odaklandırıyor. Fakat bu bile yeterli olmuyor çoğu zaman. Ben bu kulaklığı çok kalabalık bir yerde otururken bir arama gerçekleştirmek için kulağıma taktım. Noise cancelling özelliğine geçtim ve gerçekten konuşma o kadar keyifli, o kadar anlaşılır bir hale geldi ki bu beni müzik dinlemekten daha da mutlu eden, daha da e, motive eden bir şey oldu. Bu kulaklığı aldığım için hiç pişman olmadım.
Fakat bir tane olumsuz özelliğini söylemek istiyorum size. Kulağınıza ilk taktığınızda noise cancelling özelliğini aktif ettiğinizde kulağınıza bir basınç uygulanıyor. Çünkü e, içerideki hava kanalları kapanıp sizin kulağınızdaki hava basıncını değiştiriyor. Bu ilk bir hafta sıkıntı olabilir. Alışamayabilirsiniz. E, kulağınızda hafif ağrılar, bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Ama bir haftadan sonra olabildiğince alışıyorsunuz, rahatlıyorsunuz ve bu kulaklığı daha da keyifle kullanıyorsunuz. Şarj konusuna geleceğim. Ben bitiremedim. Şarjını bitiremiyorum. Uzun süre müzik dinliyorum. Yanımda taşıyorum. Telefon çaldığı zaman çıkarıp kulağıma takıyorum. Hatta bazen kulağımda bırakıyorum bir tanesini telefon aramalarını gerçekleştirmek için. Bitmiyor. Yani uzun süreler kullanıyorsunuz, bitmiyor. Bu yüzden çok keyifli. dört beş günde bir şarj ediyorum. Bu da gayet e, iyi bir süre. Eğer siz de müzik dinlemekten keyif alıyorsanız, müzik sizin için çok büyük anlamlar ifade ediyorsa bunu muhakkak tavsiye ediyorum. Bu videoyu da neden çekmek istedim size onu anlatacağım. iki üç akşam önce gece yatağıma uzandım, ışıkları söndürdüm, kulağıma kulaklığı taktım. Eski müzikleri dinledim ve şunu fark ettim. Dinlediğim o eski müziklerde duymadığım o kadar ses, o kadar tını, o kadar nüanslar vardı ki beni çok mutlu etti. Yani ve bunu anlatmam gerektiğini, bu tecrübeyi sizle paylaşmak istediğimi fark ettim ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Biliyorsunuz ben bir teknoloji kanalı değilim. Ben keyif aldığım, severek kullandığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bunu her an kaybedebilirsiniz. Bir yere koyduğunuzda unutup gidebilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Bu kulaklığı kesinlikle tavsiye ediyorum. Sakın ola şunu düşünmeyin. Ya kulak içi kulaklıklar benim kulağıma oturmuyor, rahat edemiyorum, düşer muhakkak demeyin. Düşmüyor. Ben bunları takarak tenis oynuyorum, koşu yapıyorum, fitness yapıyorum. Hatta evde ilk aldığım zaman kulağımdan düşmesi için çılgınca dans ettim, kafamı salladım. Hiçbir şey olmuyor. Mümkün değil, düşüremiyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gökhan abi. Gökhan abi. Neyse, duymuyor galiba. Siz en iyisi abone olun, beğenin ve yorum yapın. Ha, bir de bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.